Ali diye biri varmış. Uzun yıllar boyunca dedesinden bir hikaye dinleyerek büyümüş. Hikayede bir defineden bahsediliyor. Define altınla dolu bir sandıktı ama bu sandığa ulaşmak öyle kolay değildi. Başka define hikayelerinden farklıydı bu hikaye. Kağıtların üstüne çizilmiş esrarengiz haritalar yoktu ortada. Altın sandığına ulaşmak için ilginç bir yol izlemeliydi. 40 iyilik yapmak gerekiyordu bunun için. İyiliklerin her birinin 40'ar canlıya yönelik olması gerekti. Ali dedesinden dinlediği hikayenin tesirinde öyle kalmıştı ki dedesinin vefatının üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen bunu unutamamıştı. Kararını vermişti. Bu defineye ulaşmak zor olsa da deneyecekti. 3 yıl boyunca bu iyilikleri yapmak için çok uğraştı. 40 fidan dikti, 40 çocuğu giydirdi, 40 hastaya baktı, 40 yaşlının işlerine koştu. Yaptığı iyilikler sayesinde etrafta çok sevilen biri olmuştu. O da bu durumdan memnundu. Adı yörede Hızır Ali'ye çıkmıştı. Tam 39 kez kırkar canlıya iyilik etmişti. Şimdi 40. kez farklı bir iyilik yapmalıydı. Ama bir türlü aklına yaptıklarının dışında bir şey gelmiyordu. Haftalarca düşündü, bulamadı. Sonunda gidip bir yol kenarına oturdu. Yoldan gelip geçen insanlara soracaktı. Ali kime yapması gereken son iyiliğin ne olabileceğini sorduysa ya onu deli sanıp cevap vermediler ya da yine yaptığı iyiliklerden birini söylediler. Ali çaresizlik içindeydi. O gece yine sıkıntıyla yola çıkıp bir kenara oturmuştu. Yıldızlarla dolu gökyüzü dolunayın da tesiriyle ortalığı aydınlatıyordu. Düşüncelere dalmıştı. Uzaktan uzağa köyün tek yanan ışıkları görünüyordu. Arada bir köpek havlamaları duyuluyordu. Tam o sırada birisi seslendi. "Ey evlat, gel bana yardım et." Ali sesin geldiği yöne irkilerek döndü. Oldukça yaşlı, saçı sakalı bembeyaz bir ihtiyar adam orada oturuyordu. Sırtındaki çuvalı ağır ağır yere bırakıp yorgun sesiyle tekrar seslendi. Evladım, şu çuvalı tepedeki kulübeye çıkarmam gerek ama gücüm kalmadı. Uzun yoldan da geliyorum. Hadi bir yardım et de çıkaralım. Ali aylardır düşünüp durduğu iyilik için bir fırsat olabilir mi diye bir an düşündü ama hemen bu düşüncesinden vazgeçti. Nihayetinde karşısındaki tek bir kişiydi. Oysa onun iyilikleri kırkar canlıya olmalıydı. Ali yine de peki olur dedi yaşlı adama. Sana yardım edeceğim. Çuvalı sırtına aldı ve tepeye çıkmaya başladılar. Yaşlı adam sordu. Orada oturmuş öylece ne düşünüyordun evladım? Ah ah bir bilseniz dedi ve hikayesini anlattı. Yaşlı adam gülümsedi. Senin için çok mu önemli altınlar? Elbette dedi Ali. Çocukluğumdan beri bu hikayedeki altınlara ulaşmak hayaliyle büyüdüm ama işte bir türlü yapmam gereken 40. iyiliği bulamıyorum.
Biraz değişik bir hikaye dedi yaşlı adam. Dedenin doğru söylediğinden emin misin? Nihayetinde bu sadece bir hikayedir belki. Ali'nin yüzü ciddileşti. Dedem dediyse doğrudur. O hiç yalan söylemezdi. Mutlaka altın sandığı var ve ona ulaşmanın yolu da bu. Yaşlı adam yine gülümsedi. Peki öyleyse yarın akşama kadar benimle kalırsan sana bu 40. iyilik için yardım ederim. Ali sevinçle kabul etti. Kısa süren bir yolculuktan sonra tepedeki kulübeye varmıştılar. Ali çuvalı yaşlı adama teslim etti. Adam da kapıyı açtı. Ona yatacak yer ve biraz da yiyecek verdi. Yarın dedi, erken kalkacağız. Biraz uyusan iyi olur. Ali söyleneni yaptı. Ertesi sabah erkenden kalktılar. Yaşlı adam çuvalı genç Ali'nin sırtına verdi. Birlikte aşağıdaki köye indiler. Ev ev dolaşmaya başladılar. Sabahın bu saatinde ortalıkta kimse yoktu. Her evin kapısının önüne geldiklerinde yaşlı adam çuvaldan bir paket çıkarıp bırakıyordu. Böylece tam 40 kapı dolaştılar. Son kapıya da bir paket bırakınca yaşlı adam Ali'ye dönerek işte istediğin oldu dedi. Ali merakla o paketlerde ne vardı diye sordu. Her pakette kitap vardı ama her eve orada oturan kişinin ihtiyaç duyduğu kitapları bıraktık. Mesela kalbi katılaşan bir adamın evinin önüne merhametle ilgili, cimri bir kadınınkine cömertlikle ilgili, sakatlığı yüzünden hayata küsen bir çocuğunkine aslında ne çok şeye sahip olduğuyla ilgili kitaplar koyduk. Böylece tam 40 kişiye iyilik yapmış olduk. Artık altın sandığına ulaşabilirsin. İşte sana dün gece kaldığımız kulübenin anahtarı. O kulübede masanın altını kaz. Sandık orada gömülü, senindir. Ali kulaklarına inanamıyordu. Sevinçle nihayet hayalime kavuşuyorum dedi. Anahtarı aldığı gibi kulübeye koştu. Bir kazma bulup denilen yeri kazdı. Gerçekten de altın dolu sandık oradaydı. Sevinçle sandığı çıkarıp altınları bir çuvala doldurdu. Altınlarla aşağı inince yaşlı adamın onu beklediğini gördü. Artık altınlara kavuştun dedi yaşlı adam. Şimdi onlarla ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Canım ne isterse onu alacağım. Arabalar, evler, güzel giysiler, daha neler neler. Krallar gibi yaşayıp mutlu olacağım. Demek böyle mutlu olacağını düşünüyorsun. Peki öyleyse sana yardım etmeme karşılık bir isteğimi yapar mısın? Elbette dedi Ali. Tam bir yıl sonra burada buluşalım. Ali kabul etti. Gerçekten de Ali altınlarına kavuşunca önce çok güzel ve büyük bir ev aldı. Sonra arabalar, tatillere çıktı, dünyayı dolaştı.
Güzel kıyafetler aldı ama tüm bunlar olurken ilk günlerin heyecanı geçtikçe Ali bir şey fark etmeye başladı. Aklına gelen her şeyi alıyordu ama mutlu olamıyordu. Bir türlü yüzü gülmüyordu. Aksine etrafındaki bu şatafat onu sıkıyordu. Bir yıl böylece çabucak geçti. Ali mutsuz bir şekilde yaşlı adamla buluşacağı yere geldi. Yaşlı adam biraz daha bükülmüş beliyle onu bekliyordu. "Ne oldu evlat? Mutlu olabildin mi?" diye sordu. Ali "Hayır" dedi. "Canımın her istediğini aldım. Böyle mutlu olacağımı düşünmüştüm ama şimdi anlıyorum ki yanılmışım." Yaşlı adam gülümseyerek Ali'nin sırtını sıvazladı. "Evladım" dedi. "Geçen yıla kadarki hayatını hatırla. Hani hep iyilik yapıyordun. Her iyilik yaptığında her ağlayan yüzün gülmesine, her ihtiyaç sahibinin ihtiyacının giderilmesine vesile olduğunda kalbinde beliren duygu sence neydi?" "Evet" dedi Ali, "hatırlıyorum. Ben hazineme ulaşmak için her iyilik yaptıktan sonra mutlu olduğumu hissederdim. Canlılara yardım ettikçe onların yüzlerindeki gülümseme bana da geçerdi. Yüzüm ışıldardı." "E işte" dedi yaşlı adam. "Dedenin ulaşmanı istediği hazine bunu anlamandı. Ancak iyilik yaparak mutlu olabilir. Çevrene faydan dokundukça yaşarsın. Kulübede bulduğun altınlar ise sadece benim yerini bildiğim altınlardı. Dedenle bir ilgisi yoktu. Bana hikayeni anlatınca senin mutluluğun sırrını anlaman için böyle davrandım." Ali şaşkınlıkla dinlemişti bütün bu sözleri. Demek dedesi onun için böyle bir hikaye anlatıp durmuştu. Yaşlı adam şimdi ne düşünüyorsun diye sordu. Ali gülümseyerek cevap verdi. "Size çok teşekkür ederim" dedi. "Bana gerçek hazinenin iyilik yaparak mutlu olmak olduğunu öğrettiniz. Tüm hayatım boyunca bunu unutmayacağım ve artık bunun için uğraşacağım" dedi.